Arkadaşlar aracı sabunladık ve kuruladık. Şu anda temizlenmiş bir durumda. Wax cila işlemine başlayacağız. Kendi süngeri içerisinden çıkıyor. İç kısmını da şöyle bir göstereyim sizlere. Gibi bu şekilde bir cila. İçerisi krem gibi. Çok az bir şekilde alıyorum. Bazı videolarda arkadaşlarımız hemen teste başlıyor. Biz öyle hemen teste başlamayacağız arkadaşlar. Ben çok detaylı bir şekilde işlemleri yapacağım. Öyle hemen yapar yapmaz denemelerin testlerini yapmayacağım. Daha sonraki videolarla sizlere zaten anlatacağım. Krem gibi. Araca tamamen uygulamasını yaptıktan sonra cilanın araç üzerinde 40-45 dakika kadar beklemesi gerekiyor. 45 dakika sonrasında kuru bir bezle temizlik yapacağız. Zaten bu durduktan sonra kürlenmeler başlayacak. Bakın şimdi bu yağlı bir şekilde gibi gözüküyor. Çok fazla bir belirti yok ama bunda kürlenme başlayacak. Kürlenme başladığı zaman aracımıza cilanın uygulanması hemen hemen tamamlanmış oluyor. Bir de bu işlemi yaparken arkadaşlar güneş altında yapmıyorsunuz. Bizim güneşimiz zaten bulut altında. Önemli olan aracın sıcak olmaması, sıcaklığa maruz kalmaması. Gölge bir yerde, güneş olmayan bir yerde bu uygulamayı yapıyorsunuz. Şimdi ben tamamen aracı bitireyim. Uygulama şeklini zaten gördünüz. Bitirdikten sonra size diğer kalanlarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, tamamen wax uygulamasını yaptık. Aracın üzerinde kürleşme başladı. Gördüğünüz gibi renk biraz böyle soluk bir görüntü var. Hemen şöyle göstereyim. Renkte soluklaşma oldu. Biz yarım saat kadar bekledik. Hatta yarım saati biraz daha geçti. Şimdi kuru bezle silmeye başlayacağız. Kuru ve mikrofiber bir bez olacak. Temiz bez olacak. Hiçbir şekilde başka bir cilada kullanılmamış olacak. Yani yeni bez kullanırsanız çok daha iyi olur arkadaşlar. Uygulamayı yaptığımız yer neresiyse ilk oradan başlayıp devamında o şekilde gidiyoruz. Öyle olursa bekleme süremizde yarım saat demiştik ya. Eğer siz bu şekilde yaparsanız zaten hepsi ucu ucuna yetişmiş oluyor. Şimdi şöyle bir bakın sürmeye başlıyorum. Parlamalar başlayacak. Bezin yüzeyini zaman zaman değiştiriyoruz. Hatta birden fazla beziniz olursa çok daha iyi olur arkadaşlar. Parlamaya başladı. Hatta benim yanımdan çekersen çok daha belli oluyor. Şimdi ben aracı tamamen bu şekilde sileceğim. En son halini sizlere göstereceğim. Aracın üzerinde kayganlık testi yapacağız. Aracın üzerinde pürüzsüz bir yapı oluşmuş olacak. Araçtaki cilamız bitmiş durumda. Şöyle göstereyim. Yalnız ben bayağı bir yoruldum. Hatta çocuklar da yardım etti ama renkte böyle bir canlılık görüntüsü var. Parlaklık hissi var. Su testi yapacağız ama az önce de söylemiştim. Su testini bu videoda yapmayacağım. Çünkü bunun ne kadar uzun süre araçta kalırsa, su değmezse o kadar etkili olduğu söyleniyor. En az bir gün, yani 24 saat beklemesi gerekiyor. Ben artık duruma bakacağım. Ona göre su testini başka bir videoda yapıp bu videonun açıklamalar kısmına da bırakacağım. Şu anda ışık tam tersten geldiği için görüntü biraz bozuk gözüküyor olabilir. Bayağı güzel oldu. Pürüzsüz bir yapısı var. Bakın şu testi yapmak istiyorum aslında. Şöyle koyacağım. Gördüğünüz gibi geliyor. Togg'da da bilenler bilir. Evet, kutumuz yere düştü. Togg'da da bilenler bilir zaten arkadaşlar. Üzeri çok fazla aşağıya doğru eğimli değil. İçinde de bu kadar cila kaldı. Yani bununla ben 3-4 kere daha araç cilalaması yapabilirim diye düşünüyorum.